Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün <laughs> oynayacağız. <laughs> Abi benim beyinsiz mod açık kaldı. Canım fena çekti ya. Dedim bir gireyim oynayayım daha yani böyle olur mu? Hep başkaları oynuyor.
I won't let them down.
Gerçi son zamanlarda birazcık... Ne haber lan? Ha?
Never forget your love for the
Ne haber lan? Ha? <laughs> Şunun tipe bak. Oğlum şu Freya ile çok eğleniyorum ya. Böyle saçma bir çar olabilir mi ya? Şunun olaya bak. Oo. Hayat bana güzel. Hayat delilere güzel. La kardeş kim geliyorsa gelsin, şaka mı ya? Şey hayırdır ya. Ha? Sen rahat ol. Sen rahat ol. Kim gelirse gelsin. Turşular çıkarız yani. Güzel üstünlük. Şimdi kim ormancıları? Lancelot. Maviden başlamıştır. Şu an her türlü yukarıdadır ya. O yüzden çok da panik olmama gerek yok. Ormancı alacaktım aslında arkadaşlar. Helcurt videosu çekecektim. Diğer kanala da. Ne yazık ki <clears throat> son saniye Zilong gösterdi. Ben de son saniye gittim. Helcurt'tan savaşçıya bastım. Bu geldi yani. Bilinçli olarak alınmış bir kahraman değil bu arada. Onu da söyleyelim. Şöyle şu minyonu. Aha, o daha kule altından çıkmaz Hylos'la. Eyvah eyvah. Bize buradan daha ekmek çıkmaz. Tamam. Şu ayakkabıyı büyü direnci yapalım. Tek başıma alabilir miyim ya? Bence sorunun cevabı gayet de belli yani. Yaklaşırsan keserim.
Spirits of Northern Vale, guide me!
<laughs> Lan nereye geliyorsun? Nereye? Nereye? Nereye geliyorsun? Yer mi Anadolu çocuğu ha? Kulen gitti kulen.
For the land.
Ya güzel kardeşim yapma, etme, eyleme ya. Etme, eyleme, bu kadar fark yenmez be. Bu kadar fark yenmez. Güzel. Ula şakasız söylüyorum, bu çar oynanır ya böyle iyi maçlarda. Hakikaten oynanır ya. Son pik, yani son iki pikten alacaksın XP'yi, tamam mı? Bekleteceksin. Göreceksin çok fazla kitle kontrol, aman aman böyle girmedilerse yapıştıracaksın abi Freya'yı. Kim kesecek Freya'yı Allah aşkına? Ya ciddi söylüyorum ha, troll olsun diye falan değil. Şimdi gidip de almayın yani öyle çok çok çoğu maçta ama hakikaten oynanır ki oynadım da zaten. Yendim de. En kötü fokus yersin, ultileri falan alırsın. İş yapar ölürsün, takımın gelir keser. Vur.
Oğlum niye ulti atmıyorsun? O adam adam değil mi? Onu da keserdik. Bu tanklardaki bu tanka ulti atmama muhabbeti nedir ya?
Never conquered.
Hı? Derdiniz ne hocam? Üste gidin. Üste gidin. XP'ye gank atmayın şu anda. Atılmaz diyecektim. Ondan sonra videolarda linç yerim diye korktum. <laughs> Üste gidin hocam. Üste gidin. Boş verin beni ya. Beni boş verin Allah aşkına. Hop. Şunu bir alalım.
Stand firm and hold
Vur vur vur. Hayır bak buraya gelinmez diye bir şey yok ama yukarı bu kadar karışıkken de gelmezsin yani XP koridoruna, anladın mı? Gerek yok. Çirkinleşmeyelim.
Let me guide you.
Hiç gerek yok.
Spirits of Northern Vale, guide me!
<laughs> Oğlum çok saçma. Hiç beklemiyordu bu arada var ya. Ki ben bile beklemiyordum yani. Bir sonraki hamleni tahmin etmelerine asla izin verme bro. Asla bro. Haylos kafama mı vuracaksın yoksa bro? Vur. Ha? Osman'a fokuslayın videodaymış. La bana fokuslasalar ne olacak? Bu saatten sonra beni kim keser ya? Yine ulti atmadı diyeceğim. Ultisi yokmuş bu sefer. Tamam hadi. Bu sefer affedilin. Gel buraya. Gel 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 gel. Bence şu anda hası yapalım. Zırh delme beklesin abi. Abone olmayın. Ağla. Niye öyle dedin ki? Niye öyle dedin ki?
People of Northern Vale
Olmasınlar bence. Böyle şimdi nazik davranarak biraz duygularına hitap edeyim de belki yumuşar. Dur bakayım. Dur bakayım ne diyecek. Merak ettim.
are watching from Valhalla. I won't let them down.
Senin abonen mi kaldı Osman abim? Eyt be! Neredesin lan Lancelot?
Spirits of Northern Vale.
Helal, sonunda vuruyor. Güzel. Vur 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 vur. Lan oğlum alındığım için demedim ya zaten. Alınır mıyım sence? Trollüne yazıyorum. Aha buradan geliyor bu minyon. Karşıma çıkın oğlum, karşıma. Ulan çarın şeyini düşürdüler, hala Lancelot'a tank kasıyorlar ya. Olaya gel. Hop. Osman dif atıyor zırhlıya. <laughs> Zırh delme mi yapsaydık o zaman? Hı? Şu an bu arada ilham da yok. Ulti de yok, W de yok. Aha. Gördüler ya.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Ultim yok agam ya. Yapma.
Never forget your love for
Saldıracağım da pozisyon bulamıyorum, dur. <clears throat> Vur, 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 vur.
Ancestors are watching from Valhalla.
Ne yazmış? Takımda hasar yok. 2 dolaşım var. Lancelot tank kasıyor. <laughs> 2 sezon geriden geliyor haberler. Vur şuna, çaldırmayalım ha. Adamın buff'ını adama çaldırmıyoruz. Hey yavrum be. Hey yavrum. Ha. Bu krallık halis mi paranoid? Vur şuraya. Ha. Şimdi kritik beklesin ya. Bir zırh delmeyi bir yapalım. Biraz tanklaştılar gibime geliyor. Şuradan bir devam edeceğim bu arada. Hayırlı olsun inşallah. Ya kardeş bir git, kurban oldum. Zaten bir işe yaradığın yok Kürşat. Ne haber lan? Tamam hadi git hadi. Kıyamadım sana.
A star. Spirits of Northern Vale, guide me!
Peki. Peki şimdi benim elimden seni kim kurtaracak? Ha? Kim kurtaracak? Çık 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 çık. Şimdi zırh delmeyi hemen halledelim. Aha. Huu. Bir de flash atıyor. Flash'a gerek yoktu ama. Çıkmam lazım yalnız. Kanka bizi öldürteceksin mi? Öldürtme bizi.
Stand firm and hold your ground.
Güzel. Gel buraya. Gel buraya.
Follow my lead.
Hiçbir şeyim yok sanırım. Bir çıkmam lazım. ABS. Oğlum niye ne olur yazıyorsun? Gel buraya vereyim. Deli misin? Gel. Yazdı mı acaba? Hiç görmedim.
Launch attack!
Görmedim hiç yazdıysa. Oha şimdi geliyorlar.
People of Northern Vale may be defeated, never conquered.
Gel. Yanaş. Yanaş. Gerçi onlar korkudan buraya gelemezler de. Ben atlayayım. Ölmem zaten. Ona o kadar güveniyorum ki.
Warriors, let me guide you home.
Var mı gelen? Lan Selot. Gel lan buraya. Gelsene.
Follow my lead and march onward.
Gel. Kanka şu adam red alıyor. Niye adamı zorlamıyorsunuz şurada? Almış gitmiş bak. Burada mı?
My ancestors are watching from Valhalla.
Onu da bırakmış korkudan.
I won't let them down.
Nereye kaçtın lan? Hah gel. Gel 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 gel.
Stand firm and hold your ground.
Almışsındır diye tahmin ediyorum. Ve artık Lord'a giriyorum ya. Gel abi. Zilong'un burayla pek işi yok ama Lancelot'u da bunu çaldırmayalım lan.
Forget your love for the land. Spirits of Northern Vale, guide me!
Buna yetişemeyiz ya. Çok zor. Q beklesin. Q'yu boşa atmayalım. Tamam, çünkü onu kesemeyiz burada. Lord'u çaldırmadı bu arada. Lancelot o Lord'u da çalamadıysa kaybetmeyi hak ediyor demektir. Çalabileceği bir Lord'tu çünkü onun. Ama biraz kitle kontrol yedi şimdi yani, hakkına girmemek lazım. Aa, çalamamış. Şey çalmış. Tamam o zaman. Alın size. Bruh. <laughs> Bruh. <laughs> Kanka kaşınıyorsun.
Warrior's honor.
Vurmasın bana.
People of Northern Vale may be defeated, but never conquered.
Tamam. Ah, bir top bulursalar da orada onlara ne yapacaktım da. Dakika 12 değil arkadaşlar. Lord'u verdik. O zaman yapacak bir şey yok. Şimdi çıkıp bekleyeceğiz yani bir yerlerde bir şeyleri. Zırh delme çıktık, kritik çıkacağız. Aşağı gidin temizleyin ya. Beni daha oraya yollamayın hadi. Ben burada iyi durumdayım. Ama yavaştan tek başıma sıkıntı yaşayacağım yerlere geliyoruz. Ona göre. Şu an ilham yok mesela, girilmez. Lancelot tank kasmıyor olsa hiç tehlike değil de.
Never forget land.
Şurayı hemen bir alalım. Aha! Ne yapıyorsun lan? Kanka kesersin sen ya. Senin farmın ne? 7600, sen kesersin beni. Sen hele benden bu uzak dur oğul.
Warrior's honor.
Senin canın yiyen ben. Uzak dur benden. Lord'u beklesek.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Tamam. Lord Lord. Abi, bu oyunun ben kokusunu alıyorum. Lord'a girelim.
Follow my lead and march onward.
Ben bu oyunun kokusunu yavaş yavaş almaya başladım. Lord'a gir.
My ancestors are watching from Valhalla.
Lord'a girelim.
I won't let them down.
Helikopter geçiyor. Bir iki kere daha Lord atayım da. Evet. Varan bir.
We never claimed to be undefeated, but unbreakable.
Var mı hata? Hata yok. Varan bir.
A scar is the testament of a warrior's honor.
Yetişebilir miyim? Vuramadım. Şu kritiği bitirmeye çalışıyorum.
Understood.
Lord. Lord, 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 Lord. Hala biraz eksiğim var. Bana çökmesinler burada. Ya Moskova harici kimseye ölmem. Onu bir söyleyeyim. Ama Moskova bir yerde bir şekilde bir fokus atarsa Moskova'ya atarım. Onu yapacak bir şey yok. Şu an hiçbir görüş de yok. Şöyle arkamızı boşluğa verelim. Gerçek hayatta sırtını duvara, oyunda boşluğa yaslayacaksın. Ona göre. Yaz bunu, güzel laf.
Şimdi hemen Lord'u da aldınız. Güzel. Nerede benim ulu ejder mızrağım? Şimdi geliyor. Parmakları kütletelim. <sighs> Evet. Hadi bakalım. Midi biraz erken itmişsiniz ama gazamız mübarek olsun dostlar. Çok uğraştık. Zor bir maçtı. Şimdi hep beraber oynuyoruz. Çek birisini. Aslansın. Kimi çekti? Ey, bir de ADC'yi çekmiş. Kardeş sen hep flash atıyorsun ama ya. Sana yakışıyor mu bak bu hareketler? Vur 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 vur. Kardeşim yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Durdurulacak bir pik değil ya. Yani hiç kitle kontrolleri de yok. Böyle bir oyunda yani yapacağınız tek şey Freya'ya sakin oynayıp, pasif oynayıp, kule altında kalıp Hylos'la mesela yani ölür, saldırırsa yapacak başka bir şey yok çünkü yani. Kule altında beklemesi gerekiyordu. Beklemedi. Cezalandırdık. Devamında da zaten her yeri kestim ya. Mükemmel oldu yani oyun. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.